Cumhuriyet Halk Partisi eski il başkanlarından Yavuz Doğdu, yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde İl Genel Meclisi aday adayı olduğunu açıkladı. Yavuz Doğdu, C H P Elazığ İl Başkanlığı'na giderek resmi müracaatını yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde üç dönem görev aldığını anımsatan Yavuz Doğdu, toplumun her kesiminin taleplerinin karşılanması ve kamu hizmetlerinden faydalanabilmesi amacıyla İl Genel Meclisi üyesi aday adayı olduğunu açıkladı.
Partimizin sıkıntılı duruma düştüğü her anda, her durumda arkadaşlarım ile birlikte hiç tereddüt etmeden göreve koştum. Üç dönemde de göreve çağrıldığım her zaman bir nefer olarak geldim, görev aldım, görevimi yaptığıma inanıyorum. on dört Mayıs seçimlerinde kıl payı ikinci milletvekilini kaçırdıysak ben ve ekibimin bu başarıdaki rolü tartışılmazdır. Kavga ve gerilimden uzak, birleştirici, toparlayıcı bir politika takip ettim. Bunda da azami ölçüde karşılık buldum. Her siyasi görüşten, her partiden hemşerilerimiz ile çeşitli sebeplerden Cumhuriyet Halk Partisi ile arasına mesafe koymuş partilerimizi geri kazandık. Artık Elazığ'ın her mahallesinde, ilçesinde, köyünde Cumhuriyet Halk Partisi konuşulur duruma geldi. Kimseyle ama hiç kimseyle kavga veya polemik peşinde olmadım. Geldim, çalıştım, düzelttim, toparladım ve gittim. Ta ki yeniden ihtiyaç duyulup çağrılıncaya kadar ekibimle birlikte partimin emrinde oldum. Bugün de adil, laik ve demokratik bir yerel yönetim için Elazığ'dan Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi aday adayıyım. Her türlü ayrımcılığa karşı çıkarak tüm dezavantajlı grupları ve doğanın haklarını gözeterek taviz vermeden yürüyeceğim. Biliyorum ki yalnız değilim.
C H P Elazığ Merkez İlçe Başkanı Ali Özçelik, Yavuz Doğdu'ya çıktığı yolda başarılar diledi.
Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak otuz bir Mart yerel seçimlerinde yapılacak seçimde Elazığ'dan İl Genel Meclis üyesi olarak Yavuz Hocam'ı çıktığı bu yolda kutluyor. Kendisine başarılar diliyorum.